Emrivaki yapıp çıkmayacaktım karşısına. Babamı önden bir yumuşatmam lazımdı.
E nasıl yumuşatacaksın ki oğlum? Bir Ali İhsan domuzu var, ona sözünü geçirecek. Ona da epey bir vizildaman lazım.
Ama olmuyor Adalet. Domuz momuz nedir yani? Abimdir neticede.
Teyze bir Ali İhsan amcayla bir daha mı konuşsam?
Az sabırlı ol. Bugün Hayati'ye de Hayriye'ye de yanaşılmaz artık.
Ateş topudurlar şimdi.
Ben gidiyorum. Ali sana uğrayacak. Görüşürüz.
Vallahi ben bu uşağın işine akıl sır erdiremedim. Ne yaptığı belli değil. Bizimki de can ola. Madem eve gelmeyecektin ne halt etmeye geri döndün?
Ya bunların hepsi aynı bokun soyu. Görmedin mi Gonca'yı? Abisinin arkasından kapıyı çarptı gitti.
Ee, adet ettiler vallahi kapı çarpıp çıkmayı. Ama Orhan'ımın ha uçaktan inip geri gelmesi de bir şey değil mi Hayati? Ya gene arkasına bakmadan çekip gideydi ne yapardık?
Ya cehennemin dibine gitsin be. Sanki bize bir faydası vardır. Sanki buraya kalmaya mı geldi? Kendi gönlünü hoş edip geri gidecek.